Galatasaray Haber Merkezi kanalına hoş geldiniz. 18 Temmuz 2025 Cuma. Galatasaray'ın en taze haberleri ve transfer dedikodularıyla karşınızdayız. Hadi başlayalım. Sarı Kırmızılılar Avusturya kampında yeni sezona sıkı hazırlanıyor. Okan Buruk'un taktik idmanlarıyla takım alev alev. Transferde ise ortalık yangın yeri. Victor Osimhen transferinde dev adım. La Gazzetta dello Sport'a göre Galatasaray ve Napoli 75 milyon euroluk bonserviste anlaştı. 40 milyon euro peşin, kalanı taksitlerle ödenecek. Osimhen'in yeni evim Galatasaray dediği konuşuluyor. İstanbul'a gelişi için havalimanı hazırlıkları başladı. İlkay Gündoğan için Manchester City ile görüşmeler sürüyor. 6 milyon euroluk 5 plus 1 yıllık sözleşme masada. Transfer haftaya netleşebilir. Kaleci bombası patladı. Ederson Galatasaray'a evet dedi. Manchester City'ye 15 milyon euroluk teklif sunuldu. Görüşmeler devam ediyor. Yann Sommer ve Maduka Okoye de hazırda bekliyor. Davinson Sanchez için Como'nun 18 milyon euro artı 2 milyon euro bonus teklifi reddedildi. Galatasaray 50 milyon euro talep ediyor ve Como'nun izinsiz görüşmeleri sonrası hukuki süreç başlattı. Barış Alper Yılmaz'ın ayrılma ihtimali yüksek. Avrupa'dan talipler var. Sağ bek Przemysław Frankowski'nin eski kulübü Lens'e kiralık artı satın alma opsiyonuyla dönmesi gündemde. Menajeri İstanbul'da. Kingsley Coman menajeri aracılığıyla önerildi ama yabancı kontenjanı nedeniyle şu an öncelik değil. Taraftarlar Atatürk Havalimanı'nda Osimhen karşılaması için organize. Sarı kırmızılı coşku zirvede. Galatasaray Haber Merkezi videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.